Tamamdır. Pekala. Tamam. İçerideyim.
Kapıyı açabilecek misin?
Bekle biraz. Ha. Kodein. Kapı bu taraftan da kilitli.
Bak bakalım etrafta bir anahtar var mı?
Tamam.
Bir şey var mı?
Günlük falan göremedim.
Pekala, hadi gidip diğer kapıya bakalım. Yürü.
Vay canına.
Ah, her yer günlük dolu. Bakalım neler varmış.
Hayır. Vay. <laughs> Sam.
Ne, bir şey mi buldun? Ha. <laughs> İşte bu. <laughs>
Cennetin zenginlikleri. Vay. Henry Avery. Gunsway vurgunu.
Oo. Aa, o da ne öyle?
Ben bunu hiç görmemiştim.
Evet, ben de öyle. Ama bu... Evet, bu kesinlikle annemin yazısı.
Ellerinizi kaldırın. Yavaş olun.
Hey hey hey, buna hiç gerek yok.
Elinde ne var?
Hey hey hey, silahı bana doğrult.
Günlüğümü bana verin.
Tamam, tamam. Tamam. Üzgünüm Nathan. Şimdi ne olacak?
Şimdi polisi bekleyeceğiz.
Tabii ama başınızı ağrıtmak istemeyiz doğrusu.
Bekle.
Yani iki gencin hayatını mahvetmek bu cidden...
Size vurmak istemiyorum çocuklar.
Yapmayın bayan. Bir yere zarar vermedik. Kötü bir şey yapmadık, tamam mı?
Yaptıklarımızın sonuçlarına katlanmak zorundayız. Hı.
Bari onu bırakın gitsin. Annemin eşyalarını görebilsin diye getirmiştim. Hepsi bu. Onun bunlarla bir işi yok.
Ne?
İnanın bana bunların hepsi benim fikrimdi.
Hayır. Annenizin eşyaları mı?
Evet. O günlük annemizin de.
Cassandra Morgan'ın çocuklarısınız.
Merhaba.
Tanrım. Sizi vurabilirdim.
Evet, hala da vurabilirsiniz. Yani şunu indirseniz. Oh, nihayet.
Annemi tanıyor muydunuz?
Yanımda çalışırdı. Fark edeceğiniz üzere bir tür koleksiyoncuyum.
Heh, bu kelime biraz hafif kalır bence.
Yani annem çevirmeniniz miydi?
Anneniz şimdiye kadar tanıdığım en zeki tarihçiydi. Birlikte her şeyi başarabilirdik. Ama hasta olunca üzgünüm.
Hayır, sorun yok. Çok uzun zaman oldu.
Tüm keşifleri arasında bu onun en parlak başarısıydı. Sic Parvis Magna.
Büyüklük küçük küçük başlar.
Sir Francis Drake'in ilkesi. Evet, Latince ve tarihi figürler. Sofrada sürekli bunları konuşurduk. Evet, biraz garip bir aileydik.
Size hiç Sir Francis Drake ve varisleri teorisinden bahsetti mi?
Hı?
Sir Francis Drake'in varisi yoktu.
Evet.
Bu bize tarihin söylediği. Ama annenle buna inanmıyorduk. O korsanın sırlarını arama maceramı da yarım bırakmam gerekecek. Yarım bırakacağım çok şey var. Bağışlayın. Bir ihtiyarın saçmalıkları. İşte. Bu benim kadar sizin de hakkınız. Kim bilir? Belki başladığı işi bir gün siz bitirirsiniz.
Aa, evet gidebiliriz yani, değil mi?
Polisi ben hallederim. İçeri girdiğinize göre dışarıda kendiniz çıkarsınız ha?
Evet.
Ah.
Gelin.
Ah.
Teşekkür ederim.
Karışıklık için üzgünüm.
Tamam hadi Nathan. Gidelim.
İyi misiniz?
Oh, ha siktir ya. Hey! Hey!
Sam?
Hanımefendi, biz polisiz.
Ah siktir.
İyi misiniz?
Bekle, bir şey yapmalıyız.
Gitmemiz gerek. Evet, buradan hemen gitmeliyiz Nathan.
Onu böyle bırakamayız.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hemen kaçmalıyız. Eğer polisler bizi burada bulursa...
Hanımefendi.
Nathan! Gitmeliyiz. Hemen. Ah, olamaz. Pencere, pencere hadi. Ah.
Tamam, sen üst kata bak.
Hı.
Sen benimle gel.
Hı.
Anlaşıldı.
Çabuk.
Ah, bekle biraz. Kahretsin.
Dikkatlice.
İçeridekilerden ses soluk yok. Mekan büyük. Uzun sürebilir. Evet.
Sam.
Yakaladım. Atla hadi. Baca. Hadi.
Geldim.
Evin arkasına bak. Gelmeniz çok uzun sürdü. Geldik geç. Durum nedir?
Ön kapı güvenli gibi.
Civarda bir yerde olmalı.
Ön kapı.
Silahlılar mı?
Tamamdır.
Hey, yavaş ol.
Tamam. Ah, ah.
Nathan, iyi misin?
Hey sen kıpırdama!
Koş hadi. Buradan atlatabiliriz.
Memur Murphy konuşuyor. İki hırsız zanlısı yakaladık. Biri yetişkin, diğeri çocuk. İkisi de erkek. Kımıldama dedim. Yere yat ve ellerini başının üstüne koy. Dur lanet olası!
Hadi. Yürü yürü yürü.
İşte oradalar.
Hemen kaç Nathan.
İşleri daha da kötüleştiriyorsunuz.
Hadi gidelim.
Destek çağır. Çağırdım zaten. Son uyarı. Yere yatın. Ellerinizi başınıza koyun. Yakaladım.
Ah kahretsin. Hayır.
Dur lanet olası!
Hayır.
Nathan buraya!
Dur lanet olası. İşte konuk evinin orada.
Koş!
Asik topukladılar.
Çöp bidonu hadi.
Tamam.
Uzaklaşıyorlar. Geri dön. Ana kapının oraya.
Motora çabuk hadi. Tamam sıkı tutun. Paçayı yırttık gibi. Şöyle biraz soluklansak diyorum. Ha? Ne acayip gece ama.
Evet acayip.
Evet.
O yaşlı bayan.
Nathan. Hey beni iyi dinle. Olanlar bizim suçumuz değildi. Yani o bayan... Biliyorsun. Hastaydı. Yani kötü hissetmen normal. Ama yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Peki şimdi ne yapacağız? Ben yetimhaneye dönemem artık. Sen de işine dönemezsin.
Dönmeyelim.
Tabii.
Hayır ben ciddiyim. Bu yerden mümkün olabildiğince uzaklara gidelim diyorum.
Öyle mi? Peki söylesene polisleri ne yapacağız?
Onların aradıkları Nathan ve Samuel Morgan.
Evet bizi yani.
Onlar olmasak... Nathan, o malikanedeyken detaylara en az o zavallı ihtiyar kadın kadar hakimdin. Bir dakika. Her zaman kaderimizde büyük şeyler olduğunu hissediyordum ama... bu akşamdan önce ne olduğunu bilmiyordum. Ama bu annemin yarım kalan işi bizim için bir şans. Yepyeni bir sayfa açabiliriz. Yepyeni bireyler olarak.
Sen neden bahsediyorsun?
Tanıdıklarım var. Sahte evrakta da uzmanlar. İsmimize de gelince... Anneme göre Francis Drake'in varisleri vardı. Kim inkar edebilir ki?
Ha sen ciddisin, değil mi?
Nathan, bu kaderimize yazılmış. Söz veriyorum. Sen ve ben birlikte. Uzaklara gideceğiz. Ne dersin buna? Nathan Drake?
Ve ondan sonra her şey değişti. Yani artık birer kaşiftik. Maceracıydık. Ama daha çok hırsızdık. Ah!
Tamam, biraz daha dayan.
Öyle bir noktaya gelmiştik ki. Artık hapishaneye sırayla girmiyorduk. Çünkü zaten ikimiz de hapishanedeydik. Ve onu kaybettikten sonra ya da onu kaybettiğimi sandığımda
Onu tamamen geride bırakmak istedin.
onun gibi bir şey. İşte bu kadar. Artık her şeyi biliyorsun.
<laughs> Mesele sen olunca her şey kısmına inanmam. Ama çok zor bir durum.
Ne düşündüğünü merak ediyorum.
Seni bulduğum için ne kadar şanslı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kolunu bacağını kaybetmemene sevindim. Seni buradan götürmek benim için işkence olurdu.
Ha, bu arada beni nasıl buldun?
Kolay oldu yani. Sadece silah seslerini takip ettim.
Hayır, buraya gelmeyi nasıl başardın? Ha, tabii.
Orada mısın Sully?
Merhaba tatlım. Durumu nasıl?
Nasıl olsun işte, perişan durumda ama hayatta her zamanki gibi. Şimdi de diğer Drake'i kurtarmamız gerekiyor.
Nasıl yani?
Nate anlatsın sana.
Merhaba Sully. Bize katılmana sevindim.
Hiç kaçırır mıyım? Sam'e ne oldu?
Rafe'in eline düştü.
Siktir. Yerlerini biliyor musun?
Ha, evet, adanın kuzey tarafına doğru gittiler. Oralarda bir yere inebilir misin bir bak olur mu? Sam'i bulur bulmaz mümkün olduğunca hızlı gitmemiz gerekecek.
Tamamdır. Dur bir dakika. Hazineyi ne yaptınız?
Boş ver hazineyi. Ona ihtiyacımız yok.
Alkazar?
Hayır, Alkazar falan yokmuş.
Hepsi dümenmiş. Bir dakika. Ne yani? Sam'in borcu... Kaçışı.
Ha, evet, Sam hepsini uydurmuş. Göt herifin teki değil mi?
Buluştuğumuzda sana her şeyi ayrıntılarıyla anlatırım, tamam mı?
Tamam, çok merak ettim. Siz ikiniz orada dikkatli olun.
Bizi bilirsin.
Al bakalım.
Sağ ol.
Rica ederim.
Hayır yani beni kurtardığın için sağ ol. Bir kez daha.
Neredeyse gelmeyecektim.
Anladım.
Gidelim. Bir araç ayarladım.